Bir sabah gelecek. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerine itidal çağrısında bulunulan, sükunete ve bu zalimliğe kendisine, kendisine hatırlatan İsrail ne yazık ki tüm bu çağrılara daha fazla masum kanı dökerek cevap vermiştir. kırk bir bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana devam eden çalışmaların, çatışmaların kronikleşmiş bir hal aldığı Filistin'de katil İsrail yedi Ekim'den bugüne küresel vicdanı derinden yaralayan çok sayıda sivil can kaybının yaşandığı yeni bir çatışma ortamı oluşturmuştur. Her karış toprağının yoğun bombardımana tabi tutulduğu, orantısız gücün savaşlarda dahi kullanımı yasak olan fosfor bombalarının kullanıldığı, en temel insan haklarının dahi hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara leke olarak yazdırmıştır.